Adam evinden MİLFHUNTER mı? Bir tane MİLFHUNTER diyenleri suratına çakacağım şimdi ha. MİLFHUNTER diyorlar. Ne yapayım? Milf mi avlayayım Ataşehir'de amına koyayım? Onu mu istiyorsun? Aynı şeyden bahsediyoruz. Allah Allah, manyak ya. Kafayı yemiş ya. Milf şakası yapacağım diye olur olmadık yere MİLFHUNTER yazıyorlar. Oğlum bunu gören Milfler gerçek zannediyor. <laughs> Bunu gören Milfler gerçek zannediyor, bana mezetiyorlar oğlum, salak mısınız siz? <laughs> Bu nasıl bir PR çalışması yürütmesi yapıyorsunuz benim adıma ya? Ya insan amına koyayım yani, sevdiği insana hani abi abla şey abla diyen de var gerçi de hani o niye diyor, mal herhalde ondan diyor. Abi işte veya kardeşim, anladın mı? Veya kanka dostum, anlatabiliyor muyum? Hani şey yaparlar yani, biraz övgüyle PR yapılır. Bizde amına koyayım tweet atmışım, altına Nimo TV'nin linki atmışlar. Anlatabiliyor muyum ya? Tamam komik, güldük. Ama mesela dışarıdan gören adam diyor ki ha bu buranın yayıncısı mı o zaman diyor mesela. Veya oranı o linke tıklamaya çalışıyor. Bir de Nimo TV hype yazmış yani bir de. Bizimkilere öyle.